Dostlar merhabalar. Bu videoda 8 Ekim Pazar günü maçlarını değerlendireceğiz. 8 Ekim günü için tam 8 adet maç seçtim arkadaşlar. İdeal ve yüksek oranlarıyla sizlere aktaracağım. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Videoya güzel beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Like'larımızı videoya atalım ve maç tahminleriniz de varsa, sizin de kuponlarınız veya maç tahminleriniz varsa arkadaşlar yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Ve bu arada katıl üyelerine de pazar gününden 3 adet maç paylaşımı yapıldı arkadaşlar. Evet, katıl üyelerine pazar gününden 3 adet gelmesini beklediğim yüksek, yani yüksek, güvenim yüksek arkadaşlar o maça. Şansımız varsa gelir zaten. Yoksa zaten gelmez. Güveni yüksek beklediğim maçlardan 3 tane maçı katıl üyelerine paylaşıldı arkadaşlar. Sizler de katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşımları kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi buraları maçlara değerlendireceğiz. Hızlı hızlı geçeceğiz. Sevgili iddaa severler, öncelikle like'larımızı atıyoruz ve şunların hatırlatmasını da yapıp maçlara geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bu arada YouTube Topluluk Odası bölümü arkadaşlar şu anda dediğim gibi bakın aylık bazda günlüğü 5 liraya denk geliyor arkadaşlar. Aylık bazda günlük, yani aylığı 150 TL olarak görünüyor değil mi? Şimdi bu normalde sezon başı ben dedim. Evet, sezon başı ben söylemiştim arkadaşlar. Ne demiştim? Bu 150 TL yapıyorum ama 2 ay takılacağız. Sonra arttıracağız. Normal fiyatlara çekmemiz lazım yani. Normal fiyatlara çekmemiz lazım. Dostlar millet 700 lira, 800, 1000 lira böyle bu tarz çalışmaları falan yapıyor yani. Fakat ben gene o kadar yapmayacağım. Onu söyleyeyim sizlere. Yani 150 TL günlüğü 5 liraya gelen bir şey. Maç tahminleri, maç paylaşımları yapılıyor. Ekranda bu arada siz görüyorsunuz bakın yani. En son olarak bu tarz paylaşımlar yapılmıştı katıl üyelerine. Şimdi tabii cumartesi maçları falan nasıl bitti ben bilmiyorum. Neden? Çünkü videoyu daha cuma günü bakın arkadaşlar. Öğle saatlerinde ben çekiyorum sizlere. Yani erkenden çekiyorum videoyu. Cuma gününden çekiyorum. O yüzden şimdi baktığım zaman da en son çarşamba Şampiyonlar Ligi maçları paylaşılmıştı. Perşembe günü de şey maçı paylaşılmıştı arkadaşlar. UEFA Avrupa Ligi. Ekranda görüyorsunuz bakın Avrupa önerileri ve Türkiye önerilerinde bulunmuşum yani ben burada. Leipzig City KG var. Newcastle PSG karşılıklı gol var. Katıl üyelerine iki maçı da paylaşmışım arkadaşlar. Türkiye oranlarını ekranda görüyorsunuz. Avrupa oranlarını görüyorsunuz. İşte Türkiye'den oynayan dostlarımız oluyor. Avrupa'dan oynayan dostlarımız oluyor. Artık nereden oynuyorsanız bu oranlar ekranlarda zaten. Ve Perşembe günü de UEFA maçlarında ise arkadaşlar Fenerbahçe'ye tek olarak Fenerbahçe'ye önermişim ben Türkiye önerisi olarak. Avrupa önerisinde de Liverpool kazanır. Aston Villa kazanır. Fenerbahçe yenilmez. Onun da toplam 1.47 oranı vardı. Yani bunları böyle görürsünüz arkadaşlar. Artık kaç para oynuyorsanız size kalmış. Şimdi şuna 100 TL oynarsan 150 TL alırsın. 2000 lira oynarsan 3000 lira alırsın arkadaşlar. Bu kadar basit. 300 TL oynarsan değil mi? Atıyorum 500 lira alırsın.
Herkesin kendine göre bütçesi neyse onu oynar sevgili dostlar. Bu arada her zaman gelecek bir şey diye yok yani. Ben bunu her zaman söylerim yani. Ama kazanma başarımız yüksek mi? Yüksek. Gayet güzel kazançlar elde ediyoruz arkadaşlar. Şansımız da varsa kazanıyoruz. Şansımız yoksa zaten eşekleri biliyorsunuz. Penaltıyı vurur direğe dışarı. Eşek dolu çünkü burada. O zaman ne oluyor? Yatıyor arkadaşlar. Herkes kendi bütçesine göre oynuyor. Bakıyor katıl üyelerimiz ne yapıyorlar? Paylaşımları görüyorlar. Aklına oradan yattıysa alıp değerlendiriyorlar arkadaşlar. Kendi bütçelerine göre oyunlarını oynuyorlar. Evet, sizler de arkadaşlar dediğim gibi katıl butonuna, bu arada bir ay uzatımı yaptım ben bunu. 150'den tekrar bir ay daha uzattım. Bunu buradan söyleyeyim. Hatta katıl butonu tanıtımı videosu da çektim. Orada duruyor arkadaşlar. İzleyin onu. Orada zaten kısaca var yani, belli. Orada yani maç önü tahminleri paylaşılıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Maç önü tahminleri. Kanala destek bölümlerimiz var. Oraya destek bölümlerine üye olan dostlarımız göremez arkadaşlar. Orası destek olmak isteyen dostlarımız. Bazı yazılar görüyorum. Destek bölümüne üye olan dostlarımız oluyor. Maçları göremiyorum diyor. Sadece YouTube topluluk odası üyeleri maçları görür arkadaşlar. Orada topluluk sekmesine tıklarlar. Üyeleri özel yazar. Orada zaten onlar görürler. Onun dışında göremez. Fakat dediğim gibi ben bunu bir ay daha uzattım. Bakın bir ay daha. Normalde bitirecektim. Yani şimdi aslında 350-500 olması lazımdı. Ben bunu bir ay daha uzattım 150 TL'den. Fakat Kasım ayı, yani Kasım başı veya ilk haftası gibi ben buradan söylüyorum. YouTube Topluluk Odası bölümünü yeniliyorum dostlar. Evet, YouTube Topluluk Odası bölümünü yenileyeceğim. Çünkü günlük 5 lira, yani şu an dediğim gibi sakız parası, yani markete gidin anca su alırsınız. Yani bu fiyat çok ucuzun ucuzu bir fiyat arkadaşlar günlüğe vurulduğunda. Yani dediğim gibi normal fiyata çekeceğim. Hatta bu daha, yani bu normal gene olacak. Çok yüksek olmayacak. İddia severler için biliyorlardır. İddiacılar için arkadaşlar. Ya işte 350-500 TL arası bir şey çekmeye düşünüyorum aylık bazda. Gene öyle günlüğe vurduğunuzda gene çok fazla bir şey olmuyor. Gene ucuz kalıyor yani. Sevgili iddia sever dostlarımız, o zaman ben zaten üyeleri de bildireceğim. O zaman geldiğinde yenilersiniz arkadaşlar üyeliklerinizi. Maç tahminlerinizi görebilmek için yenileme yaparsınız sevgili dostlar. Sizler de dediğim gibi üyeliklerinizi şimdi oluşturabilirsiniz. Çünkü Kasım ayında bunu ben yenileyeceğim arkadaşlar. Çünkü yaklaşık 3 ay boyunca, yani 3 ay boyunca arkadaşlar, neredeyse 3 ay boyunca ben beleş, yani açtım beleşe takıldık burada diye düşünüyorum tüm üyelerle birlikte. O yüzden bunun buradan hatırlatmasını tekrar yapıyorum. Çünkü ben 2 hafta önce de bunu hatırlatmasını yapmıştım arkadaşlar.
Evet, videomuza like'ımızı attık ve geçtik arkadaşlar maçlarımıza. Pazar günü öncelikle tüm iddaa severlere bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Umarım herkesin kuponu tutar ve keyifli pazarlar diliyorum. Güzel maçlar var. Hepsine değineceğiz şimdi. Evet, West Ham United'la Newcastle United karşılaşması. İngiltere Premier Ligi. West Ham 7. sırada, Newcastle 8. sırada, 13'e 12 puanlar çok yakın birbirlerine. Evet, oynamış oldukları son maçlara göz attığım zaman da Newcastle Şampiyonlar Ligi maçına çıkmıştı hafta içinde Paris Saint-Germain maçı ve 4-1 kazanmışlardı. Bu maçı da katıl üyelerine karşılıklı gol var olarak önermiştim ben arkadaşlar ve kazanmayı başardık o maçtan. Fakat West Ham da hafta içi oynamış olduğu bir maç vardı. Freiburg'u 2-1 ile geçtiler. Avrupa Ligi'nde oynamış oldukları bir maçtı o. 2-1 kazandılar. Hafta içi o maçı değerlendirmemiştik. Baktığımız zaman da İngiltere Premier Ligi'nde keyifli bir maç olmasını bekliyorum arkadaşlar ben. West Ham da bu arada çıkışta yani İngiltere Premier Ligi'nde. Newcastle'ın da ofans hattını beğeniyorum. İki takımın golleri muhtemeldir diye düşünüyorum ben burada arkadaşlar. Benim tercihim bu maçta karşılıklı gol var. Oranı 1.42 sevgili dostlar. Türkiye'de 1.42 oran açmışlar. Avrupa'ya göz attığım zaman da ise sevgili dostlar tam 1.62 oranı bulunuyor. Evet, devam ediyorum. Geçiyorum bir diğer maça. Wolverhampton Aston Villa karşılaşması. Evet, yine bir İngiltere Premier karşılaşması. Baktığımız zaman da Aston Villa oynamış oldu son maçı. Şimdi önce bir lig maçına gidelim arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta sonu Aston Villa Brighton maçı vardı. Bilmiyorum izlediniz mi? Ben izledim. İçinden geçtiler. 6-1 kazandı Aston Villa. Unai Emery'nin takımı. Formda İngiltere Premier Ligi'nde. Şimdi Wolverhampton ne yaptı geçtiğimiz hafta sonu? Manchester City ile bir lig maçına çıktı ve 2-1 kazandılar. Evet, 2-1. Yani bir tane gol atan takım bir anda City iki tane gol attı ve maçı kazandılar arkadaşlar. Olabilir mi? Olabilir. Futbol bu. Kaybedebilirlerdi bu arada arkadaşlar. Ben bu maçı 1'den 2 denemesi de yapmıştım çok yüksek oranlardan. İlk yarı zaten 1-0 önde tamamladı. Yanılmıyorsam. Wolves takımı aynen 1-0 önde tamamladı. City 1-1'e getirdi. City 2-1'e çevirecekken top çizgiden çıkıyor. Bakın arkadaşlar, top çizgiden çıkıyor. Wolverhampton topu çizgiden çıkartıyor. O atağın hücumuna karşı atağa çıkıyorlar ve o karşı atakta golü buluyor. Wolverhampton maç 2-1'e geliyor ve 2-1 kazanıyorlar. Evet. Şimdi yani iki takım arasına baktığım zaman da beğendiğim taraf Aston Villa arkadaşlar. Hafta içinde bir UEFA maçı oynamıştı Aston Villa Zrinjski ile 1-0 daha zor kazandı. Bakın 1-0. Yani normalde üçlük maç aslında sevgili dostlar, yani Aston Villa Zrinjski maçı kafada bakarsın 3-0 der geçersin yani, değil mi? Ama bunu attılar bu arada zaten 25 şut mu ne çektiler yani 25 şut, ben de bekliyorum yani bu maçtan bir gol. Yani bir gol bekledim bu karşılaşmadan. İnanılmaz yani o son dakikada geldi gol ya. Yani mükemmel sevindim ya. Yani bu kadar inanılmaz bir savunma yaptı yani Zrinjski takımı. Öldü öldü dirildi. Aston Villa da bunalttı bunalttı bunalttı. Zaten Ollie Watkins falan yedekti. Bazı oyuncular yedek çıktı. İkinci yarının başında hemen aldı o Ollie Watkins falan. Aston Villa'nın golcüsü bunlar. İkinci yarıda yoğun bir baskı altına aldı zaten arkadaşlar Aston Villa. Ve kazanmayı başardı. Ufaktan canlıdan ben de golüne girmiştim çünkü yani. O maçta son dakikalarda canlıdan oynamıştım. Ve Aston Villa'nın son dakika gelen golüyle çok sevinmiştim. Gayet güzel oldu o maçtan da canlıdan. Güzel bir kazanç elde etmiştim sevgili dostlar. Şimdi bu maç nasıl geçebilir arkadaşlar? Yani ideal tercihim, ben Aston Villa'nın kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. 0-2 çifte şans, 1.35, 1.36 Avrupa oranları değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Türkiye'de tabii 1.16, 1.15 civarı oran var. Bu çok ufak. Aston Villa'nın kaybedeceğini düşünmüyorum. Hatta Aston Villa'dan galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Türkiye'de yüksek orandan değerlendirecekler. Maç sonu 2, 1.86 gibi oranım var. Buradan isteyenler bunu değerlendirebilirler. Evet, devam ediyoruz. Bayer Leverkusen, Köln. Almanya Bundesliga'ya geçiyoruz arkadaşlar. Bayer Leverkusen Köln mücadelesi. Leverkusen de hafta içi bir Avrupa Ligi maçı oynamıştır. Molde deplasmanına gittiler ve 2-1 kazanmayı başardılar o karşılaşmada. Lige geldiğimiz zaman da, lige göz attığımızda Leverkusen 6 maçın 5'ini kazandı. Bir kez berabere kaldı. Mağlubiyetleri 0. 6 maçta 20 gol attı. Sadece 6 gol yedi arkadaşlar. Berabere kaldığı maç zaten Bayern Münih maçıydı. 2-2. Maça da 2-2 skorum vardı zaten o maçta 2-2. O maçta 2-2 berabere sonuçlanmıştı. İdeal zaten gelmişti. Karşılıklı gol var idealiydi de. Skor bile gelmişti o maçta. Bayer Leverkusen müthiş gidiyor bu sezon. Hem Almanya Bundesliga liginde de çok iyi gidiyorlar zaten. Avrupa'da da iyiler. Köln nasıl gidiyor arkadaşlar? Şu an Bayer Leverkusen zaten 16 puanla Almanya Bundesliga lideri. Köln ise 18 takım var, 17. sırada küme düşme hattında yer bulunuyor. Sadece 1 puanı var. Oynamış olduğu 6 maçta 5 kere kaybettiler. Bir kere berabere kaldılar. Galibiyet henüz alamadılar. 6 maçta zaten 4 gol atıp 11 tane. Maç başına neredeyse 2 tane gol yiyen bir takım. Bir de Leverkusen gibi ligin en golcü takımlarından bir tanesiyle oynayacaklar. Yani işleri çok zor arkadaşlar. Ben Leverkusen burada farklı kazanır diye düşünüyorum. Yani skor beklentim 3-1 civarı bir Bayer Leverkusen galibiyeti arkadaşlar burada. Bu seçenekleri gidelim. Maç sonu bir idealimdir. 1.20 oranı var. Avrupa'da oranlar daha da yüksek, 1.38 bantlarında oranı bulunuyor şu an için. Baktığım zaman da Bayer Leverkusen kazanır. Bunları değerlendirebilirsiniz. Oran arttırmak için Türkiye'den değerlendiren dostlarımız maç sonu 1 ve 1.5 gol üstü yaparak 1.30 oranlara çıkarabilirsiniz arkadaşlar. İdeali daha da yükseltmek isteyenler 2.5 üst 1 yaparak 1.55'e kadar çıkartabilirsiniz sevgili dostlar. Yani Bayer Leverkusen burada kazanır arkadaşlar. En az 2 gol bularak maçı kazanmasını ben bekliyorum.
Evet, geçiyoruz buradan İspanya La Liga'ya sevgili dostlar. Evet, Atletico Madrid Real Sociedad maçı. Şimdi dostlar bu maçta benim tercihim şöyle, yüksek oran olacak bu maçta. Bu maç bir tık sıkıntı gibi. Atletico Madrid Real Sociedad çünkü maçları genelde sıkıntılı geçmiştir. Real Sociedad Atletico Madrid'i burada genelde hep zorlamıştır arkadaşlar. Baktığımız zaman da zaten İspanya La Liga'da Atletico Madrid 4. sırada 16 puan. Real Sociedad 15 puanla 5. sırada. Arka arkaya bunlar yani arkadaşlar. Yani o Atletico Madrid tamam bir tık daha iyi bir takım. Daha favori gösteriliyor da bence arkadaşlar iki denk takımın mücadelesi. Yani öyle büyük bir favori olduğunu ben düşünmüyorum Atletico Madrid'in burada. Yani bence arkadaşlar yüksek oran önereceğim burada. İki takımın da dediğim gibi yani dengeli oyunu olabilir diye düşünüyorum ben. Ben beraberlik bekliyorum arkadaşlar bu maçta. Ben beraberlik bekliyorum. Yüksek oranıyla sizlere bakın 3 oranı var. Maç sonu 0. Sizlere öneriyorum. Yüksek orandan oynamak isteyen varsa dostlarımız maç sonu 0. İsteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Zaten daha önceden de bir beraberlikleri çıkmış bunların. 2020 yılında 1-1 bitmiş. 2022 yılında 2-2 berabere bitmiş. Atletico Madrid'de kazandığı maçlara bakıyorum zar zor. Mesela son maçını kendi evinde 2-1 kazanmış. Zar zor bitmiş. Son oynadıkları maç ise 0-0 bitmiş arkadaşlar. Atletico Madrid Real Sociedad. Yani berabere bitme olasılığı yüksek maçlardan biri olarak görüyorum. Yüksek orandan öneriyorum. Evet, devam edelim. Evet, geçtik Hollanda Ligi'ne. PSV Eindhoven maçı var Hollanda Ligi'nde de. Spartak Rotterdam PSV Eindhoven'la oynayacak. Ya burada da arkadaşlar şimdi şöyle var. 7'de 7 yapan takım PSV Eindhoven biliyorum ben bir tek. Şöyle baktığımız zaman da bu liglerde. Bir de Fenerbahçe var arkadaşlar liginde 7'de 7 yapan. Birazdan onu da değineceğiz. Baktığımız zaman da PSV Eindhoven 7'de 7 yaptı. 23 gol attı. 2 gol yedi sadece. Müthiş bir formda kendi liginde yani Hollanda liginde lider olarak devam ediyor arkadaşlar. İki takım arasında kalite farkı bulunuyor Rotterdam'la PSV Eindhoven arasında. Bu maçtaki ideal tercihim benim PSV Eindhoven kazanır sevgili dostlar. Evet, Avrupa oranlarında PSV Eindhoven galibiyetine evet 1.42 oran açmışlar. Türkiye'de 1.20, Avrupa'da 1.42. İsteyen dostlarımız düz alabilirler Avrupa'dan değerlendiren. Türkiye'den de yeter derseniz 1.20 değerlendirebilirsiniz tabii, ona bir şey demiyorum. Fakat oran attırmak isteyen dostlarımız varsa 1.5 gol üstünde maç sonu 2 yaparak oranı 1.30'a kadar çıkarsınız arkadaşlar burada. PSV Eindhoven burada en az 2 gol bularak kazanma olasılığı yüksek olarak görüyorum. Fakat en ideal tercihim bu maçta PSV Eindhoven'dan bir galibiyet, bir 8'de 8 bekliyorum PSV Eindhoven takımından sevgili dostlar. Evet, geçelim. Şimdi dostlar Oy. Müthiş maç, değil mi? Maça bak maça. İngiltere Premier Lig. Arsenal Manchester City. Oy. Yani hanımlar beyler bu maçı var ya, akıyoruz bu maça, akıyoruz. İngiltere Premier Ligi'nde bu maça akıyoruz. Evet. Bu maç izlenir. Bu maç izlenir. Müthiş. Bu maçı izliyorum pazar günü. Bu maçı izliyorum. Kaçta? Pazar günü. 18.30 tamam. Sonra Fenerbahçe maçı başlıyor. Bu maçın ilk yarısı biter. Fenerbahçe'ye geçer izlerim. Takılırız. Güzel. Şimdi dostlar. Ne abi? Evet. Mükemmel bir maç. Arsenal Manchester City varsa arkadaşlar maç tahminlerinizi bekliyorum yorumlara. Yani bu maçta var ya efsane maç ya. Şimdi dostlar bu maçta benim düşüncem şöyle olacak. İki takım gerçekten muazzam. Yani İngiltere Premier Ligi'nde iyi gidiyorlar. City zaten 18 puanda. Arsenal 17 puanı bulunuyor. Yani son maçlarına göz attığımız zaman da City hafta içi bir Şampiyonlar Ligi maçına çıkmıştı. Leipzig maçı 3-1. O maçı da katıl üyelerine karşılıklı gol var önerisinde bulunmuştum. O maçtan da kazanmayı başardık. Arsenal büyük şok yarattı arkadaşlar. Salı günü Şampiyonlar Ligi'nde Lens'e karşı 1-0 öne geçmiş olduğu maçı 2-1 kaybetti. 2-1. İnanılmaz büyük bir şok yarattı orada tüm dünyaya. Dünya, galaksiler hatta dünyaya için galaksiler adına büyük şok Arsenal'in kaybetmesi. Hatta bakın beraberliği olabilir. Ben videoda da söylemiştim onu. Yani bir beraberlik çıkabilirse çıkar. Çok şey yapmamamız lazım dedim ama yenilmesi ilginçti yani Arsenal'in. Evet ama ondan önceki bir Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. İngiltere Premier Ligi'ne bakalım. Arsenal Bournemouth'u 4-0'la geçti arkadaşlar. Ve müthiş futbol oynadılar. Tek kale top oynadılar ve 4-0 kazandılar. Arsenal'in oyununu ben beğeniyorum arkadaşlar. İngiltere Premier Ligi'nde çok iyi oyun oynuyorlar. Ofans hattı güçlü. Sağdan soldan ortadan geçiş hücum oyununu, kontra atak olsun veya set oyunu olsun, pas oyunu olsun, kanat oyunu olsun. Fark etmiyor. Arsenal her çeşit oyun oynayabiliyor. Aynı şekilde City de öyle zaten. Manchester City de oynuyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Manchester City şu an kamuoyunda büyük favori olarak gösteriliyor. Skor beklentisi baktığım zaman da arkadaşlar, kamuoyunda da genel her yerde beklenti 3-1'lik Manchester City galibiyeti değil mi? Çok normal. Çok normal. Buna kimse bir şey demez zaten. Okey der değil mi? Fakat ben bu maçta böyle demeyeceğim. Ben skor tahminimi de paylaşacağım burada zaten birazdan. İsteyenler varsa skor kuponuna atabilirler. Şimdi arkadaşlar ben bu maçı şöyle düşünüyorum. Manchester City bu maçta Rodri yok arkadaşlar. Ben bu City'nin geçtiğimiz hafta bu şey maçını da izledim. Lig maçına dönecek olursak Wolverhampton'a 2-1 kaybettiler ya. Çevirebilirlerdi o maçı fakat çizgiden çıkardılar. İşte dediğim gibi az önce de söylemiştim. Wolverhampton çizgiden çıkardı topu ve o hücumun atağına çıktı Wolverhampton ve gol attı, 2-1 kazandı. Orada City gol atmış olsa 2-1 City kazanır. Fakat Şunun eksikliğini gördüm. Orta sahada inanılmaz sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Rodri olmadığı zaman. Bakın Rodri orta sahada o lig maçında yoktu. Bu lig maçında da olmayacak arkadaşlar. Kırmızı kart cezalısı Rodri. İngiltere Premier Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde oynadı hafta içi Leipzig'e karşı. Fakat İngiltere Premier Ligi'nde kırmızı kart cezalısı Rodri. Bu maçta yok. Şimdi orta sahada bu kadar önemli oyuncu yokken Wolverhampton maçında zorlanan City şimdi Arsenal gibi bir takımla Emirates'te oynayacak. Zorlanmanın kralını yaşar diyorum ben ya. Yani diğer oyuncularla Rodri arasında büyük bir fark olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. O City'nin orta sahası oyuncular arasında. Rodri inanılmaz bir kaliteli orta saha oyuncusu. Zaten en iyi defansif anlamda şu an dünyanın en iyi orta saha oyuncusu arkadaşlar Rodri. Değeri 100 milyon euro. Yani baktığımız zaman dediğim gibi burada büyük bir sıkıntı görüyorum ben. City adına. Ben bu maçı Arsenal kazanırsa böyle 2-1 falan arkadaşlar. 3-1 veya kimse şaşırmasın diyorum. Evet, bu benim düşüncem. Fakat skor tahminim bu değil. Skor tahmini şöyle bir ideal tercihimi söyleyeyim arkadaşlar bu arada. Ben ideal tercihim karşılıklı gol var bu maça. Onu da söyleyeyim yani. Karşılıklı gol var'a 1.45 civarı oran açmışlar. Avrupa'da 1.65 civarı oranı var. Oranları düşürmeye başlamışlar bu arada arkadaşlar. Avrupa'da 1.70 oranı vardı. Türkiye'de 1.50 oranı vardı. Zaten ona da şaşırdı millet yani. Normalde bu kadar oran falan açmazlar bu maçlara. Yüksek böyle. Yani yüksek falan değil aslında, açmaları lazım böyle de. Hani oran moran istiyoruz ya, açmıyorlar zaten, ufak oran açıyorlar. Ne bileyim bu maça 1.35 falan açmaları lazımdı en fazla bence. 1.50 oranı vardı arkadaşlar bu maç. Avrupa'da da 1.70 oranı vardı. Fakat şimdi çekmeye başlamışlar 1.43 falan filan. Maç günü muhtemelen siz bu videoyu izlerken arkadaşlar girer bakarsınız orada 1.35 falan görürsünüz yani. İnanılmaz düşüreceklerini ben düşünüyorum maç günü. Oran moran bırakmazlar diye düşünüyorum. Yani şu an için görünen bu Türkiye oranları 1.45, Avrupa oranları 1.55, 1.65 arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Benim ideal tercihim bu maçta. Müthiş tempolu bir maç izleriz diye düşünüyorum arkadaşlar. İki takımın gollerini izleriz diye düşünüyorum. Benim skor tercihim bu maçta arkadaşlar. Arsenal 2, Manchester City 2. Evet, ben 2-2 bir beraberlik bekliyorum bu maçta. Değerlendirecekler varsa, aklınıza yattıysa değerlendirebilirsiniz. Sizin de skor tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Evet, devam ediyoruz. Kasımpaşa Fenerbahçe maçı. Kendi ligimize geçiyoruz arkadaşlar. Kasımpaşa Fenerbahçe. Fenerbahçe'de 7'de 7 yapan bir takım arkadaşlar. Oynamış olduğu ligde 7 maçın 7'sinde kazandılar. Avrupa'da da kazandılar. 10 kaçta kaç oldu? 15'te 15 mi oldu arkadaşlar? Ya ben bakıyorum bazı yerlerde 15'te 15 diyorlar. Bazı yerlere bakıyorum 16'da 16 diyorlar. Yani resmi maçlarla birlikte yani kaçta kaç yaptı işte, ya 15'te 15 ya 16'da 16. Onu da spor haberleri bile bazıları biri 15 diyor, biri 16. Kimse doğru bilmiyor mu kardeşim bunu? Her neyse yani bütün maçlarını kazandılar arkadaşlar. Biz öyle değil.
Fenerbahçe bu sezon oynamış olduğu bütün resmi maçları hem Türkiye Ligi'nde hem Avrupa Ligi'nde oynamış olduğu tüm resmi maçlarını kazandı. Müthiş formda giden bir Fenerbahçe takımı var. Kasımpaşa ile oynayacaklar. Kasımpaşa diş çıkarabilir mi Fenerbahçe'ye? Ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Kasımpaşa 1 atarsa 3-4 yer diye düşünüyorum. Bu benim düşüncemdir. Neden? Çünkü Kasımpaşa çok gol yiyen bir takım arkadaşlar. Son maçını 3-2 kazandılar. Fakat 2 gol yediler kimden? Karagümrük'ten. Ondan önce Adana Demir'i yendiler 2-1. Fakat Adana Demir 9 kişi oynamıştı o maçı. Ondan önceki maça bakalım. Bakın. Alanya'dan 3 tane gol yediler arkadaşlar. Maç 3-3 bitiyor. Trabzon'dan 5 yediler. Pendik'ten bir tane yediler. Yani bu takımlardan yemiş zaten golleri. Zaten Kasımpaşa'nın savunması yok. Yani savunma denilen bir şey yok bu takımda. Yemesi normal bir şey. Ve Fenerbahçe ile oynayacaklar. Yani kafada 3 yer diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Skor beklentim bu arada 1-3 veya 1-4. Skor oynamak isteyen dostlarımız atabilirler. 1-3'e sallayın atıyorum 30 kağıt. 1-4'e de sallayın 30 kağıt. Biri gelirse 500 kağıt verir zaten arkadaşlar. Hani deneyim böyle skor oynamayı seven arkadaşlar varsa. Dediğim gibi benim skor beklentim bu şekilde. Fenerbahçe'den burada galibiyet bekliyorum arkadaşlar. En az da 2 gol bulur diye düşünüyorum galip gelirken de. Burada deplasmanın atacağı 2 gol. Deplasman 1.5 gol üstüne baktığımız zaman da oranı 1.30 arkadaşlar. Evet, Avrupa'da da 1.50 oranı bulunuyor. Aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilirler. Geçiyoruz bir diğer maça. Son maç Napoli-Fiorentina karşılaşması. Bu maçtan da arkadaşlar hemen tahminimi paylaşıp videoyu sonlandırıyorum. Karşılıklı gol var bekliyorum ben bu maçta arkadaşlar. İki takımın golleri gelir diye düşünüyorum. 1.50 oran açmışlar. Avrupa'da da 1.70 oranı var. Evet, dediğim gibi bu maçtan da benim düşüncem bu şekilde. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Sizler de katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşımları, üyelere özel paylaşımları görebilirsiniz. Kanala destek olmak isteyen dostlarımız, sevgili iddaa severler varsa da kanala destek bölümlerimiz var. Kanala destek bölümlerimizden kanala desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.